Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere tavuk civcivlerimizi göstermek istiyoruz. Ee, bu civcivlerimizi göstermemiştik. Kendi e, kuluçka makinamızdan çıkan civcivlerimiz bunlar. Bıldırcın yumurtasıyla beraber koymuş, koymuştuk. Kendi bıldırcın yumurtalarımızdan çıkan bıldırcın civcivlerimiz vardı. Bunları da köyden getirmiştik. on dört tane yumurta koyduk. Kuluçka makinamız, kendimiz yaptığımız kuluçka makinası, on dört taneden on üç tanesi çıktı. Ama civcivlerimizin de hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel. Hatta şöyle baktığımız zaman gözünde sürme var arkadaşlar. Sürmeli gözü. Baktığımız zaman şu güzelliğe bakar mısınız? on dört yumurtadan on üç tanesi çıktı. Ee, çok şükür. Hedefimiz ileride hobi çiftliği kurmak. O yüzden şu an için e, üretime başladık. Kendi bıldırcınlarımızın yumurtalarından bıldırcın yumurtası çıkardık. Ondan sonra da işte e, inşallah bundan sonra bunların yumurtalarından da çeşit çeşit farklı farklı civciv çıkaracağız. Ama şu an için bunları sizlerle paylaşmak istedim. on dört yumurtadan on üç tane civcivimiz çıktı ama hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Pamuk gibi. O kadar güzel, o kadar tatlılar ki. Desen desen Mevla Teala ne güzellikler vermiş, ne güzellikler yaratmış. Şöyle baktığımız zaman cinslerini bilmiyoruz. Ben bunların ee, normal olarak cinslerini bilmiyorum ama paçalıları var. Çok güzel paçalıları var işlerinde. Değişik değişik çok tatlı tatlı şeyleri var. Hangileri ne renk? Rengine göre mi değişiyor? Ondan sonra işte paçalı olduğuna göre mi? Büyüdükçe göreceğiz. Şu an için ama bizim e, kendi kuluçka makinamızı yaptık. Kendi kuluçka makinamızdan çıkan civcivlerimiz olduğu için bunlar son derece makinamızın çalışması da güzel. Çıkan civcivlerimiz de güzel. Allah izin verirse ileriye dönük hobi çiftliği kuracağız. Ee, tabi siparişe göre bıldırcın yavrusu satışlarımız var. Bıldırcın yumurtası satışlarımız var. Hatta ve hatta yumurta satışı da yaptık. Ee, bıldırcın civcivi satışı da yaptık. Normal olarak çok şükür e, sağlıklı civcivler üretebildik. Biz bıldırcın yumurtasıyla tavuk yumurtasını beraber koyduk kuluçka makinesine. İlk önce e, bıldırcın civcivlerimiz çıktı. Tabii ki bıldırcın civcivleri on beş günden çıktı. Ondan sonra e, daha sonra bıldırcın yumurtası yeterli gelmediği için Şey yaptık. Ee, tavuk yumurtalarını koyduktan bir beş altı gün sonra tekrar bıldırcın yumurtası da ekledik. Boş kalan yere kuluçka makinamıza. Ve nihayetinde iki parti bıldırcın yumurtası çıkmış oldu. Tavuk e, yumurtalarını çıkacağı zamana kadar. Birisi beş gün altı gün önce çıktığı için onlar biraz büyüdüler. Tüyleri bile artık e, değişmeye başladı. Ama şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe, şu tatlılığa bakar mısınız? Baktığımız zaman on üç tane de böyle güzeller güzeli. Artık horoz mu tavuk mu bilmiyoruz ama güzeller güzeli civcivlerimiz var. Bunları da bu güzellikleri de sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar bugün ikinci günleri arkadaşlar. Ama bıldırcın civcivine göre bunlar sanki daha büyük, daha ee, anne gibi geliyor, abi gibi geliyor. Bıldırcın civcivleriyle beraber aynı yere koyduğumuz zaman bıldırcın civcivleri bunların altlarına e, şey yapmak istiyorlar, yatmak istiyorlar, ısınmak istiyorlar. Bunların altlarına sığınmak istiyorlar. Zannediyorlar ki bunları kendi cinslerinden abileri ya da ablaları zannediyorlar. Şöyle baktığımız zaman şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Nihayetinde ileriye yönelik biz bunları e, kendi işletmemiz için damızlık olarak kullanacağız. Kendi e, kuluçka makinamıza şimdi yeniden tavuk yumurtası koyacağız. Artık e, kendi üretimimizi yapacağız. Ondan sonra da tabii ki tavuklar çoğaldığı zaman e, tavuk civcivi satışına da başlayacağız arkadaşlar. Şu an için çok e, fazla bir satış yapamıyoruz ama tek tük kıramadığımız eşimize, dostumuza işte e, elimizde olduğu kadarıyla satış yapıyoruz. Az az da olsa nihayetinde civciv satışı da yaptık.
Bıldırcın civcivi, ondan sonra bıldırcın yumurtası da satışı yaptık arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah tavuk civcivi de satışı yapacağız. Tavuk yumurtası da zaten bizim amacımız e, yumurta tavukçuluğu ile başlamak. Ondan sonra tabii ticari olarak e, ülke ekonomisine üretim yaparak kazandırmak. Kendi hobi çiftliğimizi kurmak. Öncelikle küçük baş e, şey kümes hayvancılığından sonra küçük başa da girmeyi düşünüyoruz. E, küçük başta hobi amaçlı bulunduracağız. Ondan sonra küçük başta biraz e, yol kat ettikten sonra büyük başa da gireceğiz. Yani e, hobi çiftliği maksadımız hobi çiftliği kurmak ama ülke ekonomisine de kendi ekonomimize de üretim yaparak kazandırmak. Çünkü üretim yapmadıktan sonra bir ülke her zaman fakirliğe mahkumdur arkadaşlar. Ee, tabii ki bir ailede sürekli hazır yediği zaman bir yerlere gelemiyor ama üretim yapıldığı zaman inşallah küçükten de başlayarak emin adımlarla hedefimiz büyük hedefler. Nihayetinde kuluçka makinamız randımanlı çalışıyor şu anda. Civcivlerimiz de gerçekten çok güzel. Renk renk, desen desen şöyle baktığımız zaman hangisini sevecek olsak öbürü diyor beni sev. Her birisi birbirinden güzel arkadaşlar. Büyüdükleri zaman daha net belli olacak bunlar ama çeşit çeşit desen desen civcivlerimiz çıktı. Şöyle baktığımız zaman yemlerini yediler. Şu an için yuvalarından çıkardım videolarını çekmek için. Yemlerini yediler. İstirahat saati, istirahat zamanı demek ki <laughs> uyumaya çalışıyorlar şu an için. Birazı uyumaya çalışıyor, biraz işte dolaşıyor. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız, desteklerinizi verirseniz memnun olurum. Sizlerin desteğiyle elbette ki bu şeyleri yapıyoruz. Bu videoları paylaşıyoruz. Nihayetinde biz bu işe yeni başladık. Acemiyiz. Daha yaklaşık olarak bir buçuk ay önce YouTube kanalımızı kurduk. Videolar paylaşmaya başladık.
Bu pandemi süresince kendimizi geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz. İnşallah e, yakın zamanda da yeni yerimize geçeceğiz. Yeni yerimize geçtiğimiz zaman yerleşik olarak kümes dizaynı yapacağız. Çeşit çeşit e, tavuklardan, kümes hayvanlarından, işte ördekten, gazdan çeşit çeşit hayvanlar, canlılar alacağız. Ee, tabii ki bunların da videolarını paylaşacağız. Ama sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ee, YouTube kanalımıza abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızı atarsanız memnun oluruz. Şimdilik e, herkese sağlıklı günler diliyorum. Herkese her şey gönlünüzce olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.